Merhaba, Vestel'den geçtiğimiz günlerde piyasaları oldukça sarsan bir haber geldi. Tam on sekiz nokta üç milyar liralık devasa bir zarar. Gelişimde bu rekor zararın arkasında ne var, bu rakamlara nasıl gelindi ve şirketin geleceği için ne anlama geliyor, adım adım inceleyelim.
Evet, işte herkesin dilindeki o manşet rakam. Yılın sadece ilk dokuz ayında eksi on sekiz nokta üç milyar Türk lirası. Dile kolay. Bu şirket için gerçekten de tarihi bir rakam ve tabii ki akıllara pek çok soru getiriyor.
Gözünüzde daha iyi canlanması için şöyle bir karşılaştırma yapalım. Bu zarar, geçen yılın aynı dönemindeki zararın üç katından bile fazla. Zarardaki böylesine büyük bir sıçrama, genellikle altta yatan çok daha ciddi sorunlara işaret eder. Peki bu devasa zarar nereden kaynaklanıyor? Tek bir sebebi mi var yoksa bir sorunlar yumağıyla mı karşı karşıyayız? İsterseniz işin kalbine inelim ve şirketin ana faaliyetleriyle, yani asıl işiyle başlayalım.
Gördüğünüz gibi sorunlar zincirinin ilk halkası ciroda başlıyor. Yani satışlarda. Şirketin satışları düşmüş, bu da doğal olarak finansal tablonun geri kalanını bir domino taşı gibi devirmeye başlıyor.
Rakamlara baktığımızda ne görüyoruz? Bir önceki yıla göre satışlarda neredeyse yirmi beş milyar liralık bir düşüş var. Yani bu, şirketin kasasına çok daha az para girdiği ve karlılık üzerindeki baskının daha en başından itibaren kendini hissettirdiği anlamına geliyor.
Ve satışlardaki bu düşüşün karlılığa yansıması çok ama çok daha sert olmuş. Şirketin ana faaliyetlerinden, yani üretimden ve satıştan kaynaklanan zararı sadece artmamış, resmen patlamış ve on üç milyar liranın üzerine fırlamış.
Peki operasyonlardaki bu kan kaybı şirketin genel finansal yapısını, yani bilançosunu nasıl etkiledi? Şimdi resmin o tarafına bakalım çünkü alarm zilleri asıl burada çalıyor desek yeridir.
Yılbaşından bu yana şirketin öz kaynakları, yani net varlığı üçte bir oranında erimiş. Başka bir deyişle şirketin kendine ait olan sermayesinin üçte biri sadece dokuz ay içinde buharlaşmış. Bu finansal dayanıklılık açısından gerçekten de çok kritik bir sinyal.
Şirketin kendini nasıl finanse ettiğine baktığımızda kaynakların sadece beşte birinin öz kaynaklardan, yani şirketin kendi parasından geldiğini görüyoruz. Geri kalan yüzde seksenlik devasa kısım borç. Bu durum şirketi faizlerdeki bir artışa veya piyasadaki bir dalgalanmaya karşı çok daha hassas ve kırılgan hale getiriyor. İşte burada da çok önemli bir nakit akışı sıkıntısı kendini gösteriyor. Daha basit anlatmak gerekirse Vestel'in müşterilerinden alacağı para on yedi milyar lirayken tedarikçilerine ödemesi gereken para neredeyse elli milyar lira. Aradaki otuz milyar lirayı aşan bu fark şirket üzerinde sürekli bir nakit bulma baskısı yaratıyor.
Operasyonel zorluklar ve borç yükü bir yana. Bir de nihai zararı şekillendiren iki tane devasa muhasebe kalemi var. Bunlar ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama aslında hikayenin kilit parçaları.
Düşünün, terazinin bir kefesinde borçlar yüzünden oluşan on iki milyar liralık dev bir finansman gideri var. Diğer kefede ise enflasyon muhasebesinden gelen kağıt üzerinde on milyar liralık bir kazanç duruyor.
Buradaki en ama en önemli nokta şu, bu parasal pozisyon kazancı şirketin kasasına giren gerçek bir para değil. Olay tamamen şu, yüksek enflasyon yüzünden paranın değeri eriyor ya, işte şirketin borçlarının da değeri kağıt üzerinde erimiş gibi görünüyor. Muhasebe kuralları gereği bu durum bir kazanç olarak yazılıyor ama altını tekrar çiziyorum, bu sadece muhasebesel bir etki.
Peki tüm bu operasyonel sorunlar, borçlar ve muhasebe kalemleri bir araya gelince ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Daha da önemlisi piyasa yani yatırımcılar bu tabloyu nasıl okuyor?
Bu oran piyasanın şirkete olan güvenini gösteren en net göstergelerden biridir. sıfır nokta yirmi dokuzluk oran aslında şunu söylüyor. Yatırımcılar şirketin sahip olduğu tüm varlıklar için defterde yazan değerinin üçte birinden bile daha azını ödemeye razılar. Bu da geleceğe yönelik ciddi bir güvensizliğin işareti.
Kısacası özetleyecek olursak hikaye çok net. Bir tarafta şirketin asıl işinde yani operasyonlarında yaşanan ciddi zorluklar var. Diğer tarafta ise bu zorlukları daha da ağırlaştıran yüksek bir borçluluk. Bu iki faktör bir araya gelince de bugünkü bu zorlu finansal tablo kaçınılmaz oluyor.
İşte tüm bu tablo bizi kaçınılmaz bir soruyla baş başa bırakıyor. Peki şimdi ne olacak? Vestel bu zorlu finansal girdaptan çıkmak için hangi adımları atacak? Operasyonlarını mı düzeltecek, borçlarını mı yeniden yapılandıracak yoksa daha radikal bir strateji mi izleyecek? İşte önümüzdeki dönemde yatırımcıların cevabını en çok merak ettiği soru bu.